Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere daha önceden sarıp buzluğa attığım yaprağımı pişireceğim, dolmamı pişireceğim. Gördüğünüz gibi buzu üzerinde tek tek dizeceğim şimdi. Fakat dolmamı sararken yaprağım biraz tuzluydu. Suda fazla bekletmediğim için tuzu da çıkmamıştı. O yüzden tenceremin altına birazcık patates dizeceğim. Patates tuzunu alır. Daha önceden dilmiştim, görüyorsunuz. Yuvarlak yuvarlak. Şimdi yapraklarımı tek tek dizeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu şimdi birazcık su koyacağım, kaynatacağım. Ben bunu zeytinyağlı yapmayacağım. Bizim oralarda, biz Amasyalıyız. Bizim oralarda soğanlı salçalı sos yapılır. Üzerine dökülür ve onunla pişirilir. Bugün o dolmadan yapacağım ben. Ocağımıza koyuyorum. Daha önceden kaynatmış olduğum sudan bir miktar döküyorum. Arkadaşlar, dolmamız kaynarken dağılmasın diye şöyle küçük bir tabak koyuyoruz üzerine. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Şimdi sosunu yapacağım. Soğanlı çok küçük doğramayacağım. Biraz uzun uzun doğrayacağım. Yağını ekliyorum arkadaşlar.